Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 29 Ekim için ve 10 Kasım için bir tane şarkı yazdım. Bunu ilk başta 29 Ekim'de başlamıştım bu şarkı. Ve 10 Kasım'da da bitirdim. Evet arkadaşlar, o zaman dinleyelim. Arkadaşlar bu arada şarkım Deniz Üstü Köpür ama yani Cumhuriyet ile alakalı. Yani Atatürk'e çevrilmiş hali. O zaman başlayalım. 3, 2, 1 başla. Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay, rinnay, rinnanay. Kayığa binsem götürür, hey canım, hey. Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinnanay, rinnay, rinnanay. Memleket sevdasıyla, hey canım, hey. Atatürk devrimleri, hey canım, rinnanay, rinnay, rinnanay. Yeniden yarattı Türkiye'yi, hey canım, hey. Cumhuriyet gençleri, hey canım, rinnanay, rinnay, rinnanay. Atatürk izinde yürür ileri, hey canım, hey. Evet arkadaşlar, şarkı bu kadardı. Beğendiyseniz diğer shorts videoma yazın, sizleri seviyorum. Bay bay.